Gençlikte o lezzeti alamadığın sürece kırk elli yaşından sonra gelen o büyük serveti çok kimse onun peşinde değil. Çoğunluğu yirmili yaşlarına gelen o servetin peşinde. Niye? Çünkü yirmide lezzet alıyor, otuzunda lezzet alıyor. Cam mesela dışarıdan normalde ışık geçirir ama kalbe sürekli işte kalbinizi cam gibi düşünün. O cama sürekli günahlar, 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 günahlar ne oluyor? Kapkaranlık bir şey. Küçük bir noktayı silmek kolaydır. Ama sürekli o günahlarla o camı fullemek, yani bir saatten sonra oradan hani o ışığın geçmesi, onu kazımak gerçekten kolay değildir. Üstad nasıl diyor? Eğer gaflet kalbini bozmamış ise. Abiler tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün video serimize farklı bir yerden devam ediyoruz. Videomuzun bugün beşinci bölümünü işleyeceğiz. beşinci nükte, Ramazan-ı Şerif'in orucu nefsin tehzibi ahlakına ve serkeşane muamelelerinden vazgeçmesi cihetine baktığı noktasındaki çok hikmetlerinden birisi şudur ki, nefsin tehzibi ahlakına, yani bu ahlakını güzelleştirmesine, o günahlardan çekilip hani böyle düzgün bir ahlak ve serkeşane muamelelerinden vazgeçmesi cihetine baktığı noktasındaki çok hikmetlerinden birisi şudur ki, nefsi insaniye gafletle kendini unutuyor. Nefsi insaniye gafletle kendini unutuyor. Mahiyetindeki hadsiz aczi, nihayetsiz fakrı, gayet derecedeki kusurunu göremez ve görmek istemez. Gafletle kendini unutuyor. Nasıl yani? Nasıl bir yapıda aslında olduğunu unutuyor. Tamam mı? Bak kendini unutuyor. Yapısının nasıl bir şey olduğunu unutuyor. Şimdi eski bir araba olduğunu düşün. Böyle bir Doğan olduğunu düşün. Şimdi sen buna köklemeye çalışsan, yokuş aşağı gidiyorsun, tamam mı? Köklemeye çalışsan. Bas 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 de bu hararete falan dikkat etme. Ne olur o araba? Yanar değil mi? Dumanlar çıkmaya başlar o arabadan. Niye? O araba sahibi kendi arabasını unutursa, ya bak benim arabam hani yanda işte Porsche geçiyor. Yanında Porsche geçiyor öyle. Porsche geçti, Porsche'u solladın. Unutursan eğer, bakın adam kaptırmış gidiyor, tamam mı? Sen de baktın ya dedin ki bu ne güzel gidiyor. Hani kendini unuttun. Ne oldu? Kökledin kökledin, ne oldu? Araba yandı, tamam mı? Nefis de aslında böyle bir şey abi. Kendini sürekli unutuyor. Kendinin mahiyetini unutuyor. Nasıl bir yapıda olduğunu unutuyor. Hani insan nisyandan geliyor ya, unutuyor yani nasıl bir yapıda olduğunu, nelerin eksik olduğunu, nelerin fazla olduğunu, niçin geldiğini dünyaya, ne yapması gerektiğini, bunları unutuyor. Şimdi bunları unuttuktan sonra hani insana bu sefer ne yapmaya başlıyor? Zarar vermeye başlıyor. Hem ne kadar zayıf ve zevale maruz ve musibetlere hedef bulunduğunu, nasıl yani? Hem ne kadar zayıf. Şimdi zayıflık nasıl bir şey insandaki? Çok ufak şeyler Cesur abi, değil mi? Ya bazen oluyor abi, yolda gidiyorsun, ufacık bir taş böyle yüksek bir yerden kafandan aşağı düşebilir. Ölebilirsin değil mi? Yemek yerken boğazına bir şey takılır ve bir süre nefessiz kalırsın. Ölebilir misin? Ölebilirsin. Yani en önemli şey nedir insanın? Hayatıdır değil mi? Hani tüm canlılarda aslında en önemli şey hayattır.
Allah'ın vermiş olduğu o uzuvlardan hani çoğu neye yarıyor? O hayatın devamı için lazım değil mi? Mesela bir hayvana bir şey yapınca hayvan direkt kendini korumaya başlıyor. Çünkü hayat, vücut kendini korumaya yönelik. İnsan vücudu öyle. Kendini korumaya yönelik. Bak düşün, insanın en önemli şey, en önemli şeyi hayattır. Ufacık bir şeyde ne oluyor? İnsan direkt hayatı gidebiliyor. İşte bir soğuk yiyor, oradan ölüyor. Yani aslında bakınca insanın yaşamasından ziyade hani insan ölmesi aslında daha normal bir şey. Hani her şekilde ölebilirsin. Burada ne var abi? Bir muhafaza var. Zevale maruz ve musibetlere hedef bulunduğunu ve çabuk bozulur, dağılır, et ve kemikten ibaret olduğunu düşünmez. İnsanda hani e, bir şey artık sürekli olunca onun varlığını insan unutuyor. Mesela sürekli yemek yiyince insan yemeğin nasıl bir şey olduğunu unutuyor. İnsan kendini, aczini ve fakrını unutunca ne oluyor? Adam diyor ki ya benden kralı yok ya diyor. Firavun mesela, tamam mı? Firavun ne yapmış artık? Hani kendini o Rablik derecesine çıkarmış. Niye? Firavun'u niye bu duruma getirmiş? Nefsi. Nasıl yani nefsi? Firavun bir yokluk görmemiş, bir zorluk görmemiş veyahut da bir hastalık görmemiş değil mi? Başı bile ağrımamış değil mi? Öyle söyleniyor. Yani başı bile ağrımamış. Yani böyle bir insan ne yapıyor bir saatten sonra? Nefis kendinin eksik olduğunu, e, hastalıktan olduğunu, bak ne diyor? Et ve kemikten olduğunu unutuyor. Bak et ve kemik aslında bak diğer insanların hiçbir fark, farkı yok. Ama sadece varlığı var. Yokluk görmemiş, zorluk görmemiş, hastalık görmediği için nefis artık yükseliyor, yükseliyor. Ubudiyeti bırakıyor, rububiyeti artık takınıyor. Artık Rab gibi görüyor kendini. Artık insanlara emir veriyor. Hani kendini artık bir Allah, bir tanrı olarak görmeye başlıyor. Adeta polattan bir vücudu var gibi layemutane, kendini ebedi tahayyül eder gibi dünyaya saldırır. Layemutane. Nasıl abi? Hiç ölmeyecekmiş gibi. Yani sanki hiç ölmeyecek, dünyaya kazık çakmış gibi. Ya şöyle bir şey de var aslında. Şimdi insan bakıyor, tamam mı? Hayattan sürekli bir şeylerin hayatı sürekli son buluyor. Mesela güzel bir şey başlarsa ne olur? Biter değil mi? Muhakkak ki biter. Hani sevdiği bir şey ölür, gider, yok olur. Hani insan sürekli o zevali aslında görüyor. Bak onu görmesine rağmen ha, tamam mı? Ama insan nefsini onu halledemiyor bir türlü. Bak sürekli cenazelere katılıyor insanlar, değil mi? Bak sürekli cenazelere katılıyoruz. Hani diğer insanların bu dünyadan nasıl göçtüğüne şahitlik ediyoruz. Hastanelerde, şurada burada. Ama bir saatten sonra o ölüm şeyi insanda gidiyor. Hiç ölmeyecekmiş gibi. Layemutane sanki bu dünyada kalacakmış gibi, sonsuza kadar kalacakmış gibi bir yaşama hissi oluyor insanda. Şiddet bir hırs, yani o şiddetli bir hırs ve tama ile ve şiddetli alaka ve muhabbet ile dünyaya atılır. Her lezzetli ve menfaatli şeylere bağlanır. Şimdi bize en çok yöneltilen ne abi? İşte mesela sosyal medyada biraz takılın, tamam mı? İşte YouTube'da biraz şey yapın. Üniversiteye gidin, liseye, artık arkadaş ortamda nasıl? Tamamen dünya odaklı bir sistem, değil mi? Dünyadan alabildiğin kadar en yüksek lezzeti alman lazım. Bak adam diyor ki yani her an bir şey olabilir, elden ayaktan düşebiliriz. Benim en kısa sürede dünyadan en böyle muazzam lezzeti almam lazım. Hemen kısa bir şekilde. Zenginsen biraz daha işin kolay. Tamam, niye? Çünkü o imkan olduğu için. Fakirsen durumun olması lazım. Sen her zaman her daha doğrusu senin hemen zengin olman lazım değil mi? Zengin olman için böyle bir, ama bu işte çalışarak böyle adım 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 işte biriktir, biri bir yap, ikiyi dört yap.
Yani böyle o şekilde de değil. Hızlı bir şekilde. Çünkü o gençliğin gidiyor. Gençlikte o lezzeti alamadığın sürece kırk elli yaşından sonra gelen o büyük serveti çok kimse onun peşinde değil. Çoğunluğu yirmili yaşlarında gelen o servetin peşinde. Niye? Çünkü yirmide lezzet alıyor, otuzunda lezzet alıyor. Asıl lezzetleri orada alıyor. Bakın mesela adam diyor ki bir önce ne yapayım? İşte bir YouTube'da ufak bir fenomen olayım. Bak karşılığında çok şey kaybediyor ama fark etmez diyor. Ben diyor fenomenini bir tadayım diyor. Çoğu şeyi vermeye razıyım. Hani o gururunu, tamam mı? O her şeyini orada bir bırakayım da yeter ki şey olayım. Ve işte biraz daha uzaklaştığını düşün o dünyevi şeylerden. Daha doğrusu uhrevi şeylerden. Ne yapıyor adam? Artık şey kesmiyor. Helal para kesmiyor. Haram para yani. Bir kısa sürede büyük para kazanmak istiyorsan bunun yol haramdan geçer yani. Allah tabi verebilir ama büyük ihtimal sen bu haram yoldan geçeceksin. Ne yapacaksın abi? Hırsızlık. Muhakkak ki bir hırsızlık yoluna gireceksin. Haram paralarla, şunlarla, bunlarla bir yol tutacaksın kendine. İnsan niye? Çünkü nefis hemen istiyor. Hemen lezzeti istiyor abi. Her lezzetli ve menfaatli şeylere bağlandır. İnsandaki nefsi abi biraz önce tarif ettik. Hem kendini kemali şefkatle terbiye eden Halık'ını unutur. Şimdi şöyle bir şey var abi. İnsan düşün, firavun gibi yaşıyorsun. Artık bu şeyler hani sen o kadar çok normal oluyor ki. Yemek yemeler, hani gezmeler, tozmalar, hani hastalıkta geçirmediğin için insan kendini çok normal hissediyor. Sanki hiç hastalık nedir hayatında görmemiş, hiç ölüm nedir duymamış. Böyle nefis böyle çok çabuk bir şekilde unutuyor bunu. Hem kendini kemali şefkatle terbiye eden Halık'ını unutur. Nasıl mesela diğer videoda bahsetmiştik. Hani bahar mevsiminin şu an ne oluyor? Bahar mevsimine girdik. Allah ne yapacak mesela? Kemali şefkatle. İşte ne yapacak? Böyle vagon vagon yemekler gelecek değil mi? Nimetler gelecek. Hani sadece bu bizim gördüğümüz. Bir de bizim görmediğimiz, şey yapamadığımız o kadar çok nimet var ki. Kemali şefkatle terbiye eden halkını unutur. Hem netice hayatını ve hayat uhreviyesini düşünmez. Ahlak-ı seyyi içinde yuvarlanır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç. Şimdi tamam dedik, bu nefis böyle bir yapıda. Ramazan-ı Şerif'teki oruç nasıl bir durum? Hani bak bizim burada kastettiğimiz şey normal bir oruç değil. Ramazan-ı Şerif'teki oruç. Yani bir gün bir oruç tutun değil. Ramazan'da tutulan o otuz günlük farz olan oruçtan bahsediyoruz. Ramazan-ı Şerif'teki oruç en gafillere ve mütemerritlere zaafını ve aczini ve fakrını ihsas ediyor. Bilmiyorum sizin etrafınızda da var mı böyle? Böyle namaza başlamalar falan bilmiyorum. İş hayatında denk geliyor mu bilmiyorum. Şimdi ben oradayken hani gerçekten namaza işte cumaya gittik falan, işte beş vakit namaza. Ha beş vakit namaz ama nasıl bir namaz biliyor musun? Vaktinde direkt. Hani öyle bir ciddi bir sarılma var ha. Bak gerçekten normal zamanda kılmıyor hani. Ramazan'dan dolayı namaz namaza başlıyor. Namazını da böyle tadil erkan ve namaz şeyin vaktinde yani. Öyle işte geciktireyim şey yapayım değil. Gerçekten hani adam kılmaya başlıyor, tamam mı? Böyle çok görüyorum. Muhakkak siz de Ramazan vesilesiyle gerçekten böyle o e, etrafınızda namaza böyle dine karşı o hassasiyeti insanların gelişiyor. Niye abi? En gafillere ve mütemerritlere zaafını ve aczini ve fakrını ihsas ediyor. Açlık vasıtasıyla midesini düşünüyor. Şimdi bu açlık çok basite alınıyor, tamam mı? Ama Nefsin var ya, en büyük şeyi açlık işte abi. En büyük zaafı açlık. Ne yaparsan yap, tamam mı? Farklı bir durum ama aç olunca bambaşka bir şey olur. Bir insanı, tamam mı, istediğiniz kadar esir hayatına sürükleyin. Orada güzel bir şekilde yemeğini verin. Onun nefsini hiçbir şekilde terbiye edemezsiniz. En iyi terbiye yolu abi açlıktır. Aç adam var ya, kımıldayamaz yerinden. Hani düşünür zaafını, aczini düşün. Arabanın içindeki benzin yok. Benzin olmaktan sonra araba gider mi? Gitmez. Araba gitmiyor. İnsanda da böyle. Hani insanlar daha sakinleşiyor. Normalde sakinleşmesi lazım. Bazı insanların artık o biraz daha şeyden kaynaklı bir durum. Hani biraz daha o şımarıklıktan kaynaklı bir durum abi. Diğer insanlara bulaşma sanırsın böyle. Yani yıllardır insanlar şey yapıyor. Hani özellikle o akşam trafiğine denk gelin, tamam mı? Böyle sinirler böyle biraz daha geriliyor. Halbuki yani oruç hep olan bir şey. Sanırsın o tutmuş. Ona has. Hani küçükken oruç tutunca annen seninle ilgileniyor ya, böyle biliyorsun sırtında falan taşıyor. Hani bir de yaza denk geldi bizim oruçlar, tamam mı? Küçükken. Hani annen ilgileniyor seninle, işte sen oruç mu tuttun falan. Bakıyorum işte dışarıda. O oruç zamanı inanılmaz bir sinir. O ayrı bir durum. Halbuki tam tersi olması lazım adamda. Yani o da sinirini, hani hıncını öyle çıkartıyor yani. İşte burada oruçla beraber işte nefsin tam terbiyesini ele almamız lazım. İşte şöyle güzel bir yer var Ramazan'ın. otuz gün olmasındaki hikmetlerden biri de bu aslında. Hani bir gün değil. Mesela bir gün olsa adam der ki bir gün tutar çıkarız. İki gün, iki gün hani hallederiz. Ama otuz gün bu şey ne oluyor biliyor musun insanda? Artık hani alış buna, tamam mı? Çünkü otuz gün boyunca hani şey yapamazsın, sen buna direnemezsin. O hemen hani az kaldı şey yapamaz. Doğru, otuz gün boyunca kavga edemezsin. O otuz gün boyunca ne yapacaksın? Akşama bekleyeceksin. Kaçışı yok bu işin. Aczini ve fakrını ihsas ediyor. Açlık vasıtasıyla midesini düşünüyor. Şimdi çoğu insanda bilmiyorum, bende öyle oluyor. Yemek hayatından çıkartınca çok bir şey <laughs> geriye kalmıyor, tamam mı? Yani nasıl nasıl bir şey biliyor musun? O boşluk var, müthiş bir boşluk var. İşte sabah kalktığın zaman bir şey yapamama, şimdi öğlen mesela iş yerinde falan hani öğlen yemeği oluyor. O yok, tamam mı? İşte akşam şey yok. Hani o durumun mesela olmaması hani insanın şeye düşürüyor ya, böyle bambaşka bir duruma çıkartıyor. İşte o yemek, o düzenli var ya, aslında nef- e, yemek nefisle alakalı bir şey. Nefsin hoşuna giden bir şeydir. Toksun mesela, insan güzel bir yemek bulduğunda ne yapıyor? Yiyor, tamam mı? Niye? Nefis istiyor. Bak mide doymuş, bak biyo- biyolojik olarak sen tamamsın. Ama ne yapıyor? Nefis abi diyor ki bu güzel, bunu yiyelim. İşte ne yapıyor? O yemek kısmı tamamen nefsi bir şey abi. İşte oruçla beraber, açlıkla beraber ve bu açlık sabahtan akşama kadar otuzla çarpılınca, tamam mı? İnsanın gerçekten varoluş gayesine uygun bir yaşantı için hani ona çok fazla vakit kalıyor işte. Ben neden geldim? Hani insan oradan kesiliyor, tamam mı? Şimdi düşünün ki adam otuz yıldır sabah sekiz akşam beş çalışıyor. Tamam mı? Böyle sürekli çalışmış otuz yıldır. Şimdi bu adamın hayatından bir kere de o çalışmayı alın. Yani düşün otuz yıldır çalışıyorsun. otuz yıllık çalıştığını bir kere de kapattın. Ne oluyor insan abi? Orada boşa düşüyor, tamam mı? Hani oruç da öyle bir şey. O boşluğa insanı şey yapıyor. Orada da insan gerçekten hani varoluş gayesini neymiş tam olarak işte tanıyabiliyor. Ben buraya işte yemek yemeye gelmedim. Ben buraya niye geldim? İşte dikkat edin abi, insanlar o boşluktan dolayı ne yapıyor? Hani ona çok vakit kalıyor. Namaz kılmaya başlıyorlar. Normalde on bir ay namaz kılmayan adam, tamam mı? Yani az değil, on bir aydır O alışkanlığı yapmıyor. on iki, o Ramazan ayında tekrardan o namazını kılmaya başlıyor. Midesindeki ihtiyacını anlar, zayıf vücudu ne derece çürük olduğunu hatırlatıyor, ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu derk eder. Nefsin firavunluğunu bırakıp kemali acz ve fakr ile dergah-ı ilahiye iltica, ilticaya bir arzu hisseder. Çünkü insan burada abi nefsin aczini anlıyor. Hani dedik ya sürekli yiye yiye insan hani bir şeylere sahip ola ola artık kimseden o yardım duygusunu yapmıyor insan. Unutuyor. Çünkü kimseden yardım istemediği için hani o duyguyu bırakıyor. Ramazan'da nasıl oluyor? O parası, varlığı ne oluyor insanı? Bir kere de bir kenarda duruyor. Niye? Çünkü o an Allah izin vermediği için sen o yemeği yiyemiyorsun. Yiyemediği için ne oluyor nefis? Ha, diyor ki tamam. Yani bana emir veren, hani benim o kadar çalışmama rağmen malım, mülküm, servetim ne olursa olsun beni durduracak biri varmış. Nefsin firavunluğunu bırakıp kemali acz ve fakr ile dergah-ı ilahiyeye ilticaya bir arzu hisseder ve bir şükrü manevi eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanır. İkinci videoda bu şükür e, mevzusuna bahsetmiştik. Eğer gaflet kalbini bozmamış ise, yani o gaflet bazen öyle oluyor ki uzun süreli bir şey hali oluyor. Hani adam artık Ramazan da kesmiyor yani bazı noktalarda. Hani ara ara tabii şey var ya, o günah olayı var ya. Cam mesela dışarıdan normalde ışık geçirir. Ama kalbe sürekli işte kalbinizi cam gibi düşünün. O cama sürekli günahlar, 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 günahlar ne oluyor? Kapkaranlık bir şey. Küçük bir noktayı silmek kolaydır. Ama sürekli o günahlarla o camı fullemek, hani bir saatten sonra oradan hani o ışığın geçmesi, onu kazımak gerçekten kolay değildir. Üstad nasıl diyor? Eğer gaflet kalbini bozmamış ise. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.